Dünyaca ünlü bir dondurma markası ürünlerinde plastik ve metal bulunabileceği gerekçesiyle bunların satışını durdurmuş ve bu dondurmaları satın alanların da bunları yememelerini istemiş. Ya keşke mesele dondurmada sadece metal ve plastik bulunmasıyla sınırlı olsaydı. Bakın sadece bu dondurma değil. Bütün paketli gıdalarda adını bilmediğiniz, kimileri paketin üzerinde yazan ama pek çoğu da yazmayan onlarca hatta yüzlerce katkı maddesi var. Trans yağlar var, şekerler var, renklendiriciler var, aroma vericiler var, kıvam artırıcılar var, asitlik düzenleyiciler var, emülgatörler var, mikrobik bulaşmayı önleyiciler var, mantar üremesini engelleyen kimyasallar var. Yani var oğlu var. Hatta bunların içindekiler tamamen insan sağlığı için uygun olsa bile bunların paketlerinde bulunan kimyasallar, plastikler, yağlar, ağır metaller bile o yiyeceğin, içeceğin içine geçip sağlığımıza zarar veriyor. Yapılacak şey aslında son derece basit. Paketli gıdalardan kesinlikle uzak durmak lazım. Bunun lami, cimi yok.